Göre dağıtılmak üzere.
İçişleri Bakanlığı ve Türkiye Belediyeler Birliği işbirliğiyle 6360 sayılı kanun bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Anemon Otel'de düzenlenen bilgilendirme toplantısına Vali Halil İbrahim Daşöz, Vali Yardımcısı Necmettin Yalınalp, Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Belediye Başkan Yardımcıları Nursel Usta Mehmetoğlu, Funda Solak, Hasan Er Yılmaz, Tamer Çipiloğlu, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Selami Katran, İl Mahalli İdareler Müdürü Polat Yılmaz, Belediye Daire Müdürleri ve idari personeli, ilçe kaymakamları ile ilçe belediye başkanları katıldı. Toplantının açılış konuşmasını yapan Türkiye Belediyeler Birliği Genel Sekreteri Mehmet Keleş, toplantının 6360 sayılı Büyükşehir Yasası çerçevesinde 13 Büyükşehir Belediyesi ve 26 ilçe kurulmasına ilişkin kanun ve kanun hükmündeki kararnamelere yönelik bilgi vermek amacıyla söz konusu tüm illerde düzenlendiğini belirtti. Toplantıda yaptığı konuşmayla Büyükşehir Yasası'nın kentin değerlerinin hiçe sayılarak hiçbir konuda kentte yaşayanların yahut seçilmişlerin görüşlerinin alınmayarak kanunlaştığını belirten Belediye Başkanı Cengiz Ergün, bu süreçte katılımcı demokrasiden bahsedemeyeceklerini belirtti. Başkan Ergün, Manisa'nın geleceği için önemli olan fakat gerçekleştirilmesinde geç kalınmış toplantıya ev sahipliği yapmalarından duyduğu memnuniyeti ifade ederek şöyle konuştu.
Öncelikle Ege'nin göz bebeği, bereketli toprakları ve sanayisiyle Türkiye'nin üretim üssü Manisa'da sizleri ağırlamaktan mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Aslında bugün Manisa'nın geleceği için önemli bir toplantıya ev sahipliği yapıyoruz. Geç de olsa ilk kez Manisa için hayati önem taşıyan bir konuda Büyükşehir Yasası konusunda bir bilgilendirme toplantısı düzenleniyor. Bilindiği üzere seçim öncesi söylentilerle başlayan ve yaklaşık bir yıldır 13 il ile ilgili kanuni durumun görüşüldüğü Büyükşehir Belediyesi Kanunu Kasım ayındaki son düzenlemelerin ardından genel kurulda onaylanarak ilk seçimlerin ardından uygulanacağı günü beklemeye başladı. Elbette belirsizliklerle başlayan bu süreç tartışmalar ve soru işaretleriyle apar topar kanunlaştı. Yani ok artık yaydan çıktı. Hedefi tutturup tutturmayacağı kaygısı bizlere kaldı. Bizim bu süreçle ilgili kaygılarımızın yanı sıra yanlış bulduğumuz tarafları da var. Öncelikle bu kanunda her fırsatta bahsedilen katılımcı demokrasiden eser olmadığını en başından beri gördük. Nasıl mı gördük?
Birileri Ankara'da oturdu ve kanun çıkarmadan önce merkez nüfusu yaklaşık 340 bine ulaşmış olan bir kente iki yeni belediye kurma kararı verdi. Bu kararı verirken de hangi hesaplar yapıldı ve neye göre sınırlar belirlendi, bunlara hiç girmek istemiyorum. Çünkü binlerce malum bir şekilde sınırlar çizildi, bizlerce malum kişilerce çizildi ve oyun sahnelenmeye hazır hale getirildi. Elbette bizi üzen konuların başında bu kentin değerlerini hiçe sayarak hiçbir konuda bu kentte yaşayanların yahut seçilmişlerin görüşlerinin alınmaması oldu. Hem de kimseye sormadan, kamuoyunda tartışılmadan. Biz halktan gelen tepkiler üzerine müdahil olduk. Milletvekillerine konuyu aktardık. Anket Manisa'da yaptırdık ve halkın istediği isimler olan Şehzadeler ve Mesir isimlerini ön plana çıkardık. Ancak sesimizi duyan maalesef olmadı. Değerli davetliler, aslında kanunun getirilerini dinlemek için buradayız. Ancak şimdiye kadar hiçbir platformda bu konuyla ilgili fikirlerimizi açıklayamadığımız için biriken bu konuları da konuşmamız gerektiğine inanıyorum. Manisa merkezde iki belediyeye gerek var mıydı? Bugün İstanbul'da Bakırköy veya Şişli gibi ilçelerin 1 milyonu aşmış ilçe belediyelerin büyükşehir kapsamında belediyelik olarak görevlerini ifade ederken 320-340 bin nüfusu olan bir Manisa'yı ikiye bölmek ne anlama geliyordu? Bunu da ayrı düşünmek lazım. Yeni geçen kanuna göre ilk yerel seçimden sonra Büyükşehir Belediyesi kent merkezine 3 saat uzaklıktaki Demirci'nin, Selendi'nin köylerine ve beldelerine nasıl hizmet götürecek? Bunu da konuşmamız lazım. Kapatılacak beldelerde kazanılmış haklar ne olacak? Katılımcı demokrasinin gereği olan yerel halkın yönetime katkısı bu yasa ile bitmiş olmayacak mı? Bunu sorgulamamız lazım. Koordinasyon merkezi adı altında kurulacak bu merkez belediyelerin yaptırım gücü elinden almayacak mı? Muhalefette kalan belediyeler yatırımlarını yaparken merkezi hükümete bağlı koordinasyon merkezleriyle ne kadar uyum içerisinde çalışacak? Olası bir olumsuzlukta veya uyumsuzlukta vatandaşın mağduriyeti ne olacak? Bunun da sorgulanması gerekiyor.
Mahalle haline getirilen köylerde vergiden bir haber olan vatandaşımız sembolik bir bedelle kullandığı içme suyuna ne kadar vergi ödeyecek? Derme çatma evine ne kadar emlak vergisi ödeyecek? Köylerdeki, beldelerdeki esnafın vergi durumu ne olacak? Bunların cevaplarını vatandaşların öğrenmesi lazım. Bakın, gizlenen şu gerçekleri herkesin bilmesi gerekiyor. Köylü evi, tarlası, arsası ve arazisi için artık emlak vergisi ödeyecek. Hem de büyükşehir tarifesi üzerinden, yani %100 arttırımlı bir şekilde vergilendirme uygulanacak. Ayrıca bu vergilendirmelerin dışında %10'u oranında da taşınmaz kültür varlıklarının korunmasına katkı payı ödeyecek. Her ne kadar 5 yıl vergi alınmayacak dense de köylü vatandaşımız artık çöp vergisi ödeyecek. Hem de büyükşehir tarifesi üzerinden. Yine köydeki esnaf ve sanatkarların vergi yükümlülükleri büyükşehire göre oranlanacak. Her ay KDV, 3 ayda bir gelir vergisi ve stopaj beyannamesi verecek. Yine köy muhtarları ile köylerin katip korucu, imam, bekçi gibi hizmetlilerine köy bütçesinden ödenen ücretler, çiftçi mallarını koruma bekçilerinin ücretleri ile ilgili gelir vergisi istisnası kalkacak. Köylere ve köy birliklerine ait taşınmaz ve işletmeler emlak vergisi ödemeye başlayacak. Köylü vatandaşımızı 5 yıl sonra aşağıdaki vergileri büyükşehir artırımıyla ödeyecek. Bunlar neler mi? İlan reklam vergisi, eğlence vergisi, haberleşme vergisi, yangın sigorta vergisi, işgal harcı, tatil günleri çalışma ruhsatı, kaynak suları harcı, hayvan kesimi muayene ve denetleme harcı, ölçü ve muayene denetleme harcı, bina inşaat harcı, iş yeri açma harcı, sağlık belgesi harcı. Kimse kusura bakmasın, olumlu bir tablo çizmek istemiyorum. Ama birilerinin bu sorulara cevap vermesi maalesef gerekiyor. Yani biz şu an önümüzü görmeden bir yola çıkıyoruz ve yolda neyle karşılaşacağımızı oy kullanacak vatandaş ve seçilmiş bizler maalesef bilmiyoruz. Aslında olması gereken Büyükşehir Yasa Tasarısı görüşülüp kanunlaştığından itibaren yürürlüğe girmesiydi.
Tüm bu belirsizlikler en azından seçim sürecine kadar aşılabilir ve seçimde vatandaş belirsizliğe değil, her şeyiyle net bir şekilde büyükşehir için oyunu kullanabilirdi. Ancak gelinen noktada artık yapacak maalesef bir şey yok. Bekleyip neler yaşandığını hep birlikte göreceğiz. Yine bahsetmek istediğim kısa bir ufak ayrıntı var. Yeni oluşumda 2 tane merkez ilçe belediyesi, 2 adet kaymakamlık ve büyükşehir için yeni binaların seçime kadar ne şekilde belirleneceğini de netleşmesi gereken noktalardan bir tanesi olarak karşımızda sorun olarak durmakta. Elbette bu yasanın saydığım olumsuzlukların dışında iyi tarafları da var. Bunlar yerelde olmasa da genelde daha çok hizmet akışını sağlayacak. Özellikle belediyenin kaynaklarının artacak olması ve merkezi hükümetten gelecek ödeneğin büyükşehir statüsüne göre arttırılması yerel yönetimlerin ellerini güçlendirecek. Özellikle atık su arıtma, çöp ayrıştırma ve katı atık depolama tesisleri ve çevre konularıyla Gediz Eylem Planı kapsamında Gediz'in temizlenmesi gibi diğer büyük projelerin hayata geçirilmesi, eldeki büyük kaynakların kavuşturulması suretiyle inşallah bunlarda daha bir hızlı hareket etme olasılığı gündeme gelecek. Depolama yine büyük yatırımlarda ödenek artışı özellikle şu an yaşadığımız ekonomik hareket kabiliyeti sıkıntısını ortadan kaldıracak ve yönetimler yatırım yapmaktan çekinmeyecekler ve korkmayacaklar. Bunun yanı sıra büyükşehir belediyelerinin kamu niteliğindeki meslek kuruluşları, kamu yararı olan dernek ve vakıflar ile ortak hizmet projelerini gerçekleştirebilecek olması isabetli bir durum. Ayrıca mabet, amatör spor kulüpleri gibi oluşumlara belediyelerin yardım yapmaktaki olumsuz görüşün ortadan kaldırılması da şu an yaşadığımız sıkıntılı durumları ortadan kaldırabilecek nitelikte. Konuşmamın sonunda her şeyin en iyisini hak eden Manisalılara Büyükşehir Yasası'nın da hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Umarım her şey yolunda gider ve bu süreç sorunsuz atlatılır. Toplantıya katılan ve bizleri bilgilendirecek olan konuşmacılara şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün ardından söz alan Vali Halil İbrahim Daşöz de Manisa'nın büyükşehir olmasıyla beraber gelecek yıllardaki nüfus artışına avantaj çalışmalar yapılabileceğini, özellikle plan bütünlüğü konusundaki eksikliklerin giderilebileceğini belirtti. Vali Daşöz şöyle konuştu.
Aslında Büyükşehir Olayı bu modeliyle belki de Türkiye'de bir ilk. Bundan önce 16 büyükşehir belediyemiz var idi ama onunla beraber il özel idareleri, belde belediyeleri ve köylere hizmet götürme birlikleri gibi yerel yönetimlerin diğer unsurları da vardı. Bu yeni yapılanmada ilin tamamında büyükşehir söz konusu. Geçmişte sadece İstanbul ve Kocaeli'de ilin tamamında bir büyükşehir söz konusu iken bu defa 29 ilde ama bir farkla. İl özel idareleri artık tamamen kalkıyor. Belde belediyeleri ve köy tüzel kişilikleri kalkıyor ve mahalli idare birlikleri, bu anlamda bunlardan müteşekkil mahalli idare birlikleri de kalkmış oluyor.
Vali Daşöz'ün ardından İçişleri Bakanlığı Mahalli İdareler Genel Müdürlüğü Daire Başkanı İlhami Aktaş, 6360 sayılı yasaya göre yapılacak devir, tasfiye ve paylaştırma iş ve işlemleriyle mahalli idarelerde oluşacak ihtiyaç fazlası personelin tespiti ve kamu kurumlarına devrine yönelik bilgilendirmede bulundu. Toplantı soru cevap bölümüyle sona erdi.
Ormancılık ve Su Bakanlığımızın